Aşkım. Kızım. Ne oldu? Ha? Ne istiyorsun aşkım?
Je n'ai pas besoin de savoir qui vous êtes.
Ne oldu aşkım? Ha?
Vous vous êtes trompé de chambre.
Söyle babaya, ne oldu?
Luis, ben Graciela Rivera.
Ha aşkım?
Kapıyı aç.
Ne oldu bir tanem? Ne oldu aşkım?
Doktor Rivera. Bu ne sürpriz.
Söyle babaya. Ha?
Girebilir miyim?
Ne oldu güzel kızım?
Tabii.
Canın mı sıkıldı? Ha? Tamam. Ben yemeği bitireyim, ondan sonra oynayalım, tamam mı?
Burada ne işiniz var?
Tamam mı?
Mesai saatleri içinde değiliz.
Anlaştık mı?
Hayır değil.
Anlaştık mı aşkım? Anlaştık mı güzelim?
İçecek bir şey ister misin?
Hayır, böyle iyiyim Luis.
Ha? Tamam.
Sen iyi misin?
De bir daha duymadım. Ha? Tamam aşkım.